Peki Vildan Hanım, kronik inflamasyon herkesin aklını karıştıran bir soru. Nedir?
Kronik inflamasyon bizim kafamızı şöyle karıştırıyor. Şimdi vücudumuzda bir akut enflamasyon dediğimiz durum var. İşte grip olduğumuzda, bir hastalığa yakalandığımızda biz buna akut enflamasyon diyoruz. İşte hastalanıyoruz, yatak döşek yatıyoruz ama sonrasında 3 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün iyileşiyoruz ve bu konu kapanmış oluyor vücudumuzda. Kronik enflamasyonsa böyle dışarıdan gelen bir mikrop veya virüsten kaynaklı değil. Bu yüzden onu yakalamak kolay olmuyor. Seneler sürebiliyor. Aynı bunu işte kısık ateşte pişen bir yemek gibi en son taşıyor ama çok uzun zaman sonra taşıyor. O yüzden de kronik enflamasyonda biz şuralardan şüpheleniyoruz. İşte kişi kendini hep bir yarı grip gibi hissediyorsa, otoimmün hastalıkları varsa, kronik enflamasyon aslında vücudumuzdaki bağırsağımız geçirgense, şimdi nasıl kolumuzda, bacağımızda bir yaralanma olur, yanık olur. Biz bunu görürüz, biliriz ki büyük bir organda büyük bir yaralanma var. Bu bizi etkiler. Ama bağırsağımız da tenis sahası kadar büyük bir organ fakat açıp bakıp göremiyoruz. Ve bir grip gibi de dışarıdan gelen bir virüs değil. Vücudumuz o kadar ani bir tepki de vermiyor. Kendi bedenindeki, kendi organındaki bir yaralanma diyebiliriz. Ya da işte bizim sessiz enflamasyon dediğimiz diş eti hastalıkları. Bunlar hep kronik enflamasyon için gösterge ve o yüzden de kronik enflamasyonda evet hasta mısın, hasta değilsin ama sağlıklı mısın? Tam olarak sağlıklı da değilsin. Oradaki o bağırsak sağlığın, işte bağışıklığının güçlü olup olmaması, işte diş eti hastalıkların, kan değerlerine baktığımızda CRP dediğimiz bir değer hep belli bir seviyedeyse, yani düşük değil ama çok yüksek de değil. Burada farklı bir yönlendirmesi yoksa hekimin, kronik enflamasyondan kan tahlillerine baktığımızda da bu şekilde de şüphelenebiliriz.